Hazır mısınız? <laughs> Geliyor. Ailesine kim daha düşkün? Ay. Kim daha dağınık? Ay. Kim daha çok söz dinler? Kim eve daha çok geç gelir? Sizi kim daha çok sinirlendirir? Kim daha çok para harcar? En agresif hangisi? En komik hangisi? Uy, gitti. Hangisinin hazırlanması daha uzun sürer? En iyi yemek yapan hangisi? En çok uykuyu kim sever? Seni kim daha çok güldürür? Hangisi daha asosyal?